Yok. Bu böyle olmayacak ya. Benim Banu'yu kesin kaçırmam lazım. İçim kan ağlıyor ya. Bence sen de Melis'i kaçır.
Ben kaçırmam.
Niye?
Tarzım değil.
Senin tarzına. Tarzım değil. Benim tarzım, ben her gün kız kaçırıyorum bagajda. Ey, Kara Kemal'le Melis evlensinler. Uzaktan öyle mal mal bak.
Benim başka bir çözüm bulmam lazım.
Abi. Zehra ile Şeyma iyiler miymiş?
İyilermiş ya. Buraya doğru geliyorlarmış.
İyi.
Lan Namık.
Ha.
Şuna bak lan.
Baktım.
Yüzüğü de yok ha.
Vallahi yok.
Seni bununla evlendirek la.
Lan oğlum emin misin? Sonra şapa oturmayalım bak.
Ya ne güzel evleneceksin, çoluk çocuğun olacak. Daha ne istiyorsun?
Pardon evli misiniz? Evli değilmiş. Nişanlınız var mı? Allah nişanlınız da yokmuş. Geriye ne kaldı? Sevgiliniz var mı?
Sevgilim yok ama iğnem var.
Kalsın.
Birazdan hepinizi taburcu edeceğim. Sadece bayıltıcı gaza maruz kalmışsınız. Önemli bir şey yok.
Ha, sağ olun. Duydunuz arkadaşlar, bayıltıcı gaza maruz kalmışız. Önemli bir şey yokmuş Allah'tan.
Kızım. Canım iyi misin?
İyiyim ben baba.
Nasıl oldu bu iş?
Kaza oldu işte.
Ben doktorla konuştum. Çıkmana bir mani yok. Hadi hazırlan da gidelim.
Yok. Sen git baba. Ben o eve gelmem.
Hala bana kızgın mısın? Bu öfken ne zaman dinecek yavrum?
Lütfen baba. İyiyim ben.
Bu kazanın nasıl olduğunu araştırın. İşin içinde başka bir şey varsa öğrenin.
Emredersin abi.
Canım.
Geçmiş olsun.
Canım iyi misin? Çok korktum.
İyiyim. Sen de iyisin değil mi?
İyiyim canım.
Tamam, tamam geçti bir şey yok, bir şey yok.
Babacığım.
Gel bakayım fıstık. Ne haber? İyi misin? Oh canım kızım.
Anne sen de gelsene.
Çok geçmiş olsun Ziya Bey.
Teşekkürler, çok teşekkürler. E hadi durun bakalım.
Arkadaşlarla konuştum. Sokrat'ın çevirdiği tezgahtan haberim var.
Evet.
Kurtulmak neredeyse imkansız gibi bir şeydi. Çok merak ettiğim bir husus var. Otobüsün frenleri patlamışken hem de herkes baygın bir vaziyette. Nasıl kurtulabildiniz otobüsten?
Vallahi cevap vermeyi çok isterdim ama inanın Levent Bey hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben gördüm. Bizi Akıncı kurtardı.
Ne? Avuncu mu?
Evet. Sırtından yaralanmıştı hatta. Düşünsene, bizi o haldeyken bile kurtarmayı başardı.
Yine Avuncu.
Hocam, geçmiş olsun.
Sağ ol Hicabi.
Hepinize geçmiş olsun.
Eyvallah.
Hicabi. Az kalsın ölüyordum ya.
Tamam Gizem Hanım. Geçmiş olsun. Buyurun.
Ya biliyor musun Hicabi, çok korktum ya.
Gizem Hanım, siz Avuncu sırtından yaralandı dediniz değil mi?
Evet.
Tonguç, hastanedeki bütün sırtından yaralanmış olan hastaları araştır. İçinden bir tanesi Avuncu çıkabilir.
Emredersiniz amirim.
Ya da dur, ben de seninle geleyim.
Ya Hicabi, ben bir şey söylemek istiyorum sana. Ben senin duygularınla oynadım, evet. Ne olur beni affet. Ya tamam. Başlarda seni kendime aşık etmek için sana ilgim varmış gibi davrandım, evet. Ama sonradan seni...
Seni kırdığım için çok özür dilerim Hicabi.
İnsan sevdiğine kırılır Gizem Hanım. Hele hele kendi üzerine oyun oynarken bunu da iddiaya malzeme yapan bir kişiye kırılmaya bile tenezzül etmez. Neyse, hayatınızı böyle küçük oyunlarla zayi etmeyin. Bu dünyada daha faydalı şeyler var. Onlarla uğraşın. Hayırlı günler Gizem Hanım. Hayırlı günler hocam.
Canım, söyledin mi sevdiğini?
Ya her şeyi biliyor Zehra ya. İddiaya girdiğimizi bile biliyor.
Sen mi söyledin Gizem?
Yo.
E nereden biliyor?
Bilmiyorum.
Aslında iyi oldu bildiği. Başta oyundu ama sonrası gerçek. Olması gereken bu.
Gerçek olan ne Zehra?
Onu sevdiğin canım. Gizem bak bugün bile başımıza neler geldi değil mi? Hayat o kadar kısa ki. Ne zaman ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Bence herkes sevdiğine, daha geç olmadan söylemeli sevdiğini.
Bu nasıl olur? Hani Akıncı'yı öldürmüştün? Öldürdüm dediğin adam otobüsteki herkesi kurtardı. Bu nasıl oluyor hayal et.
Bu nasıl oldu ben de anlamadım. Gittim baktım nabzı atmıyordu, ölmüştü. Nasıl canlanır?
Akıncı'nın kertenkele için kurduğun tuzağı bozmasına asla izin veremem. Ne yapıp edip onu durduracaksın.
Merak etme. Bu sefer öldü diye bırakmayacağım onu. Parçalara ayıracağım.
Sokrat denen adam torununu almadan bu işin peşini bırakmayacak. Ay hepimizin hayatı tehlikede. Hepimizi öldürecekti neredeyse. Ne yapacağız şimdi?
Siz merak etmeyin Tülin Hanım. Ben o Sokrat denilen adamı kendi ellerimle parçalayacağım.
Tabii tabii. Bizi Akıncı kurtarsın. Bu da gelsin burada ahkam kessin.
Ne diyorsun lan sen?
Şşt, aa. Ay Allah'ım ya.
Neyse ben biraz hava alacağım.
Ya bu Zehra ile Ziya neyi bekliyorlar? Neden evlenmiyorlar hala?
Şeyma'nın annesinin bu kadın olmadığını kıza söylemek için uygun zamanı bekliyorlarmış.
Ay yeter artık. Söylesinler ama.
Yani.
Allah Allah.
Bebeğim uykun geldi herhalde senin. Hadi uyutayım artık ben seni.
Şeymacığım, seni ben uyutayım ister misin?
Siz zahmet etmeyin. Ben uyuturum Zehra Hanım.
Anne babam gelsin sonra uyumaya gidelim.
Tamam bebeğim.
Efendim?
Zehra Hanım.
Kimsiniz?
Ben Şeyma'nın dedesiyim.
Sokrat.
Zehra Hanım, size anlatacaklarım var.
Sen kim oluyorsun da beni arıyorsun aşağılık herif?
Bakın Zehra Hanım. Tatsız olaylar yaşadık. Ama her şey geride kaldı artık. Ben bir dedeyim ve bu dünyada Şeyma'dan başka hiç kimsem yok.
Dede olduğun yeni mi geldi aklına? Dün hepimizi öldürüyordun katil herif.
Kertenkele torunumu benden uzak tutmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Kertenkele torunumun babası. Onu öldürürsem torunum öksüz kalacak. Bunu istemiyorum. Bu düşmanlıktan yoruldum artık. Size barış elimi uzatıyorum.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bunca şeyden sonra sana inanmamı mı bekliyorsun? Heh?
Başka çareniz yok. Eğer kabul etmezseniz her şey eskisinden çok daha kötü olur.
Bak. Benden ne istiyorsun bilmiyorum. Ama şu anda telefonu kapatıyorum ve sakın bir daha beni arama. Anladın mı?
Bakın Zehra Hanım. Yakında kertenkeleyle evlenip yeni bir hayat kuracaksınız. Ve Şeyma'nın annesi olacaksınız. Zaten torunumun o Bahar denilen kadını annesi olarak görmesini istemiyorum. O kadın beni torunumdan yıllarca mahrum bıraktı. Bir torunumun olduğunu söylemedi. Benden sakladı. Şeyma'ya annelik yapmasını istemiyorum. Ben Şeyma'nın annesi olarak sizi görmek istiyorum.
Ben ne yapabilirim ki?
Kertenkeleyi yalnız sen ikna edebilirsin. Onu ikna et. Ve bu aramızdaki kavga sona ersin. Torunumu görebileyim. Sonuçta o Şeyma'nın babası. Ben de dedesiyim. Kader bizi bir araya getirdi. Kadere karşı çıkamayız.
Kertenkele yarın hapse girecek.
Ulan şu başımıza gelene bak ya. Kızımın dedesi beni öldürmek istiyor. Kızım annesi olmayan birine anne diyor. Zehra sırf beni sevdiğinden her şeye katlanıyor. Çıldırmamak elde değil ya. Olaylara bak. Of.
Ziya.
Zehra. Sana yaşattıklarım için gerçekten özür dilerim ya. Ama söz. Hepsini düzelteceğim gerçekten.
Ziya beni Sokrat aradı.
Ne?
Barışmak istiyormuş.
Allah Allah. Daha düne kadar bizi öldürmek isteyen adam şimdi barışmak mı istiyormuş?
Bana samimi gibi geldi açıkçası.
Ya bu herife nasıl inanabilirsin Zehra ya?
Pardon ama torunu onu yumuşatmış olamaz mı? Sonuçta adamın tek istediği torununu arada sırada görmekmiş.
Bir daha onunla konuşmanı istemiyorum Zehra. Arasa bile konuşma yani. Gerçekten. Sokrat. Allah'ım ya Rabbim ya.
Samimi gibiydi ya.
Siz Hasan oğlu Hicabi, Ahmet kızı Merve'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hayır, hayır, olamaz. Bu nikah kıyılamaz. Hicabi'yi ben seviyorum, ben. Onunla ben evleneceğim. Hicabi? Ya bunu bana nasıl yaparsın sen ya? Nasıl gidip başkasıyla evlenirsin? Merve kim Merve? Beni Merve'yle mi aldatıyorsun? Hain müezzin. Bir saniye ya. Ben rüya görmedim mi az önce? Gerçek değil, rüya görmüşüm. Oh be. İçim rahatladı. Kafayı yiyeceğim artık ya. Yeter ama yani. Gidip Hicabi'ye onun ne kadar çok sevdiğimi söyleyeceğim. Gemileri yaktım artık. Ne olacaksa olsun.
Ben hazırım Erol abi, gidebiliriz.
Hicabi evladım nereye böyle?
Rukiye teyze, Hamdi abinin evine kız istemeye gidiyoruz inşallah.
Oh, oh peki peki.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun. Hicabi evleniyor demek ki. İyi hayır olsun.
Türkiye güzeli ona göre değildi zaten.
Doğru.
Seni seviyorum Hicabi. Ne olur sen de beni sev. Yok ya, bu olmadı. Bu böyle söylenmez ki. Ah. Seni gördüğüm ilk andan beri seviyorum Hicabi. Bu hiç olmaz ama sonra sana aşık oldum Hicabi. Ne olur bana bir şans ver. Seni seviyorum Hicabi. Ah. Her şey başlangıçta bir iddiaydı. Ne olur sen de beni sev. Yok ya, bu olmadı. Ama sonra sana aşık oldum Hicabi. Ne olur bana bir şans ver. Beni affet. Bak bu oldu işte. Gidip söyleyeyim. Ne olacaksa olsun. Hicabi. Hicabi. Nerede bu adam ya? Rukiye teyze.
Evet kızım.
Hicabi'yi gördünüz mü? Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Kızım sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum?
Hicabi kız istemeye gitti.
Ne?
Erol Beylerle birlikte Topal Hamdi'nin evine gittiler.
Allah'ım ya. Yoksa gördüğüm rüya gerçek mi oluyor? Yok olamaz ya. Ya bana bunu nasıl yaparsın Hicabi ya? Sen nasıl kız istemeye gidersin? Sen benden başka kimseyle evlenemeyeceksin. Göreceksin sen.
Şimdi biliyorsunuz sebebi ziyaretimizi. Hayırlı bir iş için geldik. Allah nasip ederse Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ha bu Murat uşağımıza kızınız Merve'yi istiyoruz. He?
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Hicabi! Hicabi! Evlenemezsin Hicabi.
Ya sen benden elektrik alamadın da bu ezikten mi elektrik aldın? Hem bana ümit veriyorsun hem de kendine başkasını istiyorsun.
Gizem Hanım.
Sus, sus sakın konuşma sen. Senin adın Merve mi?
Evet.
Merve mi? Allah kahretsin ya. Rüyam çıkmış. Ya sen bana bunu nasıl yaparsın Hicabi ya? Bir de müezzin olacaksın. Yazıklar olsun sana.
Gizem Hanım ne diyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Ne hakkınız var insanları en mutlu gününde rahatsız etmeye?
Mutlu gününde öyle mi? Sen bana ihanet edip mutlu mu oluyorsun?
Ne ihaneti ya? Çıldırdınız mı siz Allah aşkına ya? Ayıptır ya.